Selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir D C videosuna hepiniz hoş geldiniz. Umarım muhteşem bir gün geçiriyorsunuzdur. Tekrardan plat bir sıfır ararım. Düşmemek için maç atıyoruz. İnşallah düşmeyiz.
A'da
Oy.
Ne olur vurun, ne olur vurun, altmış vurdum.
Spike A'da düştü.
Bu iş seksen.
Dolduruyorum.
Chamber elli beş. Tüpteydi.
Dolduruyorum. A'da düşman görüldü.
Oy.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Görüş kısıtlanıyor.
Winnable.
A'da düşman var.
Ben ölmesem
Ayakta kalan son oyuncu.
Düşman
Behind you.
O M G.
Bir düşman kaldı.
Yavaşsın.
Gerçekten.
Ah.
Evet abi.
Enti.
Piklemesi aldıydı zaten.
Ah, full buy yaptım. Yanlışlıkla soktu. Rich burada var. Oh my.
This is not baiting?
Buse'ye geliyorlar. Buse tam arkan.
Ananı Breach muhteşem
Hayır hayır hayır.
Ayakta kalan son oyuncu.
sarsıyor.
Ya anlık beni vurdu sarsı.
Ortada düştü.
Şeyden gelecek sağından.
Işınlayıcı hazır.
Breach güzel sarsıyor.
Of sola git.
Var mı burada, baktınız mı?
Bu sene şuraya bakmadım. Şuraya bakmadım.
Buraya koru.
Tam mid'e bakıyorum. Geri çıkıyorum, senin şeyine bu koruyacağım açını.
Tüp var. Wallbang'e öldüm ya.
Tüp mü var?
Tüp. İndi aşağı ama sayda gitti.
Reci kapı açık mıydı?
Açık açık full bıçak yürü. Bakmaz buraya.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ulan line-up'a geldik. Line-up atamadık.
Bir iç J T A'da. Oraya trap atıyor genelde bu sen.
Kim? Anne, adam kendini koymuş trap yerine. Kim? Buyur. <laughs>
<laughs>
Bir saniye.
Tam söyleyecektim. Kanka bu neymiş ya?
Bayağı koordine oynuyorlar ya. Aa.
Oğlum şunu yaşadığım şeye baksana, sağlı sollu.
Dikkat.
Buraya da bok girilir Viper tutuyorken ama.
Burası.
Şey basacağım.
İşaretimle.
Oğlum çık çık çık. Ah shit. Elinde silahım yok bunun.
Desene birlikte çıkalım diye, ben buradayım.
Adam çıktı.
Ben biliyoruz mu?
Adam çıktı, ben çıkmadım.
A boş.
Bir anda karşımda belirdi.
A bomboş.
Ya, A clear.
Ha. yüz yirmi Viper, kırk
Hmm.
Spike B'de düştü.
Sage. Arkalamış midden.
Piklemiyorlar ki.
Kesin şeyde dirisi çekmiş şu an, ne pencerede bekliyor olabilir. Sağda duydun.
Hmm.
Var ha, açılıyor.
Viper burada. Giremezsin oraya. Niye ulti basıyorsun ki?
Çok kötüyüm ya bugün. yüz yirmi jet. Tüpten açılıyordu.
Ananız.
Spike ortada düştü.
Oğlum.
Ayakta kalan son oyun.
Ha, Allah'ım yarabbim. Oğlum nasıl bu kadar iyi oynayabiliyorlar? Bu kadar koordine oynayabiliyorlar ya.
Baksana jetim piklere bile.
Bayağı iyi oynuyor ya bugün karşımıza gelenler.
Ya.
Yani buraya nasıl oynayacak? Ek olan çocuk kaldırmıyor.
Görevin daha bitmedi.
A'da düşman görüldü.
Hayır.
A'da düşman görüldü. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Heal'ım yok. I have no heal.
Son otuz saniye.
Beni koruyun şu smoke'tan. Duvar ördüm sağ tarafa.
Bir iç merdiven.
Ben duvarımın dibinde bekleyeceğim.
Burada ananı seveyim senin ya. Gerçekten ya.
Beni mi vurdu? Heal attım bir şeye adama. Suyun sesini duydum. Geliyor.
Ayakta kalan son oyun.
Oğlum bu nasıl bir combo? Aynı anda Breach şey Jett rushladı.
Çok iyi oynuyorlar ya.
Aa.
Mid mi denesek bir de ya?
Ne olur.
Deneyebiliriz.
A hızlı dönüyor bu arada.
Mid'den, mid'den A'ya falan.
Mid. Mid to A. Let's go.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Ben mi önden pick alayım?
A'ya geliyorum ben yine yavaş yavaş.
Herifin attığı flashlara bak.
Sağda solda breach var. Solda breach var.
Herifin attığı skill'lere bak.
Breach öldü. Bu sefer seni şeye pinkliyorum.
Boş A.
Arka ar
Orta.
Dostlarımı yok edemezsin.
Still mid, still mid.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Seni küçük sıçağın.
Reco açılan görmüyorum. Mid'in
O P bakıyor kanka.
bir daha peekler mi o?
Çıkma oraya. Bence.
Yeter.
Tamam, Reyna şeyi aldı. Şey buradan peeklemez muhtemelen. Aa, Chamber yukarıda. O da öldü.
A boştur lan belki.
A boş olabilir. A'da en fazla bir kişi var. Kamey Kamey.
yüz kırk Viper.
Nereye öldürdü?
E, tünelde.
Dirsek.
Ayakta kalan son oyuncu.
Rakip öldürüldü.
Jet'i bilmiyoruz kesin.
Revive'ın da geliyor. Mid'e dönebilirsin geri.
Viper bir can.
Spike yerinde. Ultim hazır.
Çekilin yolumdan.
İkisi de oraya atladı. Aa,
Evet evet.
Aa!
diğerini de ben orada gördüm lan.
Onu gördüm sandım. Geri çekilmiş.
Jet o. O da Jet'ti, geri çekildi.
Of.
Öyle mi? Ben de Viper atladı sandım. İkimiz de aynı şeyi sanmışız.
Ben de onu sandım. Arkada görünce ben Jett'i sanıyorum ki yukarı Q atacak.
Ya atakta ben bilmiyorum ya.
Açılmıyorlar. Öyle aptal saptal açılmıyorlar.
Ben hiçbir şey yapamıyorum. Ben bu el konuşmayacağım valla. Bir boka yaramadım çünkü. Viper yerine yani
Ben tüpten sızmayı deneyeceğim Intel. Sen de şurada beklesene
başka bir şey alsam.
Hero çok etkili.
şurada.
Savaş.
Tamam.
Oraya sars atıyor, göstermeyin.
Tamam tamam. Yo yo şeyde bekliyorum. Ah, Ezra to pick.
Ya mal oğlum ya. Yani her el adam aynı şey yapıyor.
Herhalde.
Gitti öldü gerçekten. Bir şey demeyeceğim diyorum da nasıl demeyeyim? Adam süzme geri zekalı.
Chamber Chamber
Ananın ağzına yumruk gömeyim, ödüm koptu.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike savunan başlangıcında düştü.
Recep bu senin trap'i görmeden nasıl geçti la arkada?
Belki yürüdüm ya baya.
Şeyden gelecek bir tane tünelden. Bayağı şey oynuyorlar oğlum.
Jet'i vurayım dedim, altta da arkam var, üstte de arkam var.
He. Çok fena oynuyorlar. Hiç ses veren yok, bir şey yok.
Bak bir de full shift'ler yani. Malın biri koşayım da ses vereyim adamı arayayım demiyor yani.
Bir şeyden.
Hı hı.
İyileştiriyor.
Oğlum. Şunu kaldırsam mı ya? Burada.
Aldır bence. Lan operatörünü ben almışım.
Görevin daha bitmedi.
Bitecek.
No time otuz beş saniye.
Orada. Gözlerini kapatalım. Son otuz saniye.
Trap'im kırıldı lan, şura var.
Tamam. B'ye gidiyorum.
Side oynayalım gel, side en fazla birdir o zaman.
Orayı kapatıyorum Q'yla.
Öldü gel. Trap'e yakalanan buydu bence.
Keşke Q'yu alaydım ya.
Bakıyorum arkaya ne olur ne olmaz diye.
Görünüyor mu lan burada?
Site temiz gözüküyor.
Tüp var.
Şey şey rampa rampa. Mid.
Bir düşman kaldı.
O da orada galiba. O yok, sağ tarafında.
Yok görmüyorum. Ha, mid'de tam mid.
Midde midde. Recep onu vurursun. Aa, tam Reyna vurdu.
Oh, Viper ulti. We can
Ya, rotate ya burası. Gel kur. Sen de
Sage Sage. Ah.
Spike A'da düştü.
Geldim tüpe.
Ah, operatör peekliyor oradan.
Viper'ın ultisi hala kapanmamış lan.
Tamam orada o zaman.
Bir düşman kaldı.
Tamam. Viper mid. Reyna. Reco geri çekil, şey peekliyor.
Helal.
Nice.
Duvar iyi mi?
Ama Chamber çıkar.
Öyle attım ama.
Bence güzel.
Ama mid bakan yok.
Mid bakan ben bakacağım bir de.
Var bura var. Koşuyor.
Bir.
Frenzy ya.
Spike yerleştirildi.
Bu sefer heal atamıyorum.
Helal lan Buse.
Tamam, iki kill aldım, iki kill aldım.
Oh, nice nice nice.
Da gerisi sizde. O kendini oraya sıkıştırdı.
Reyna vur onu.
Vur oğlum onu. Helal.
Reyna şeyin arkasına.
Site'da, site'da. Buradaydı en son.
Bana peekleyecek. I'm waiting you. Play together.
Sağa yakın olabilir.
Burası.
Helal.
Helal.
Çok önemliydi bu el ya.
Buse'ye yazar bu round oğlum. Orada nasıl ikinciyi vurdu ben de bilmiyorum.
Güzel güzel.
Valla göte vurdum <laughs> valla.
Adam bunun kafasına atladı kanka. Yarım şarjör mermi boşalttı.
Arkanızdayım.
Bir de
Yani
Vuramadı
bridge yani.
Hayır, bir de Buse'nin yüzde otuz canı vardı.
adam.
Bak karşısında bir adam sıkıyor.
Adam havadan vuramadı.
Kafasında bir adam var. Karşısında bir adam var. Bu senin canı da bir mermi. Klasik de bir mermi.
Burası.
Bir. Ben rampa bekleyeceğim yine ya bir süre.
Kaçtı. Chamber kaçtı bir yere. I don't know where. But buradalar.
Henüz girmiyorlar değil mi? Bekliyorlar, tamam.
Yok. Şuradalar ya.
Girmediler daha.
Nice shot. Nice shot. Bizim Reyna arkadan açılıyor.
Hala burada. Sesi geliyor. Dirsekte.
Ya şey gördü.
Bir düşman kaldı.
Tamam. Ha, o da şeyde.
Yakın bu da. Şurada. Outlaw aldı abi. Tek yarım can ölmeyin.
Tamam.
Lan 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 lan. Ananı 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 sikeyim.
Benim önümde, benim önümde. Peekleme, peekleme.
Ananı bacını ananı bacını ananı bacını vuramıyorum.
<laughs>
<laughs> Çok korktum.
Recep, bu skin ne oğlum? Allah'ım, gözümü alıyor.
Bakayım. Bakayım.
Çok kötü.
Ya tamam. <laughs>
Çok kötü.
Fena değil lan.
Ver ver silahımı.
Hayır, göz çok göz alıyor.
Oh,
Lan benim
Maybe they're coming now.
silahı verin gideyim.
Spectre'm gitti oğlum.
Silahımı geri verin lan. Lan silahım.
<laughs>
Lan silaha bakacağız diye setup
<laughs> Allah.
I got your mid.
kurmadık.
Ne setup'ı?
Allah Allah.
Setup Erener.
Setup Erener.
<laughs>
Ay.
Çalma lan esprimi.
<laughs>
Aynı yer.
Yeah, Viper, this wall is perfect.
B again. This wall is perfect.
Gerçekten beğendim mi, ironi mi yapıyor?
Yo, gerçekten beğendim.
Evet. Geçebildi ya oradan.
Girer. Girecek.
Aa, they're rushing. Şey şey rampa rampa rampa.
Tünel, aynen tünel var.
Spike yerleştirildi.
Vurdu lan o ya.
Yakın be.
E burada bekleyen ne bekliyor?
They planted A.
Of, Reyna timing yedi.
Bu ses solunda iki kişi var.
Ayakta kalan son oyun.
Ya vuramadım, yetmiş sekiz yedi.
Oğlum şey...
They have op.
Mid'i mi peekledi o?
Yine wall geldi buraya. Sadece wall.
Bura bomboş main.
Mid var bir tane, öldürdü.
Burada.
Geldim window'larına geldim.
Buse geldim, sendeyim.
Ateş et giremesin, vurdum hepsini. Girdi smoke içi.
Bir düşman kaldı.
Smoke içi.
Tertemiz.
Öldü.
Helal size. B, A, A muhtemelen, burada hiç ses yok.
Nice.
Spike A'da düştü.
Nice. Be careful chamber. A'lar Buse. Hepsi de geldi.
Orba aldım, dönüyorum.
Tamam.
Şey A'ya.
Main iki oynuyor.
Dönmüyorlar değil mi? Hala orada. Ha, bomba orada.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Çok iyi dikkat dağıttı la burası. <laughs> Ya arka.
Oh, on your back, on your back, bridge.
Heal heal Buse kenara. Heal at.
Ağzına
Helal.
Good job, team.
sıçarım senin şerefsiz, ödümü kopardı.
Nice shot.
Titredim amına koyayım oturdum yerde.
Gebertirken gözlerinin içine bak.
Oğlum şey oldum birden, götümü kim elledi lan falan.
<laughs>
Bir şey. Ta en arkadan dolaş.
Sen bu kolu görseydin kanka, adamın sniper'ına Q fırlattı gözüne. <laughs> Bizim jet de çıktı vurdu.
Oğlum.
Adam Viper'la flash attı amına koyayım.
Recep tuzak ataydın la keşke.
Uh, Viper, don't wall up directly on mid. I will come wall up.
Tamam şimdi açabiliriz.
Acıdı mı?
İki ölü var burada. İki ölü beş yaralı.
Tüp yürür belki lan, bir tüpe bakayım.
Bir şeyi kapattım.
Mid mid.
Ee,
Tertemiz.
The
Bir düşman kaldı.
Çok iyisin. üç v bir oynayacağız.
Correct.
Furki sen info al lan. Canı nasıl koştum düz. Sarı.
Geliyorum bekle.
Ayakta kalan son oyun.
oh my god.
Q'm var sarıda.
Timing yedim. Sonra arkası.
Half, half, two half.
Oğlum korkutma, halp dedi adam,
Çok iyisin.
Nice.
sıçradım, ödüm koptu lan.
I said nothing.
Half half.
Burada O P var la şurada.
Beklemiyordum o sesi. Nerede var? Pink.
Half half.
Okey.
Pik dedim.
Half half. <laughs>
Oh, thank you.
Benim amına koyayım.
Bu yeni arkadaşlarımız pek sıcakkanlı durmuyor.
Sen ortaya at. Recep alsın.
Geldi adam. Elimden aldı amına koyayım.
Ş- operatöre bakıyor. Hiçbir şey değil mi? Reyna'nın bakışı söyleyeyim. Bir Buse'ye bakıyor, bir sana bakıyor. Bir Buse'ye.
<laughs> Bu tek diyor ya bir de.
<laughs> Kıyamam lan, üzüldüm ya.
<laughs>
Nece pencereden peekleyeceğim. Bomba nerede? Bomba şeyim var, duvarım var
Jet nereye
Ne bileyim amına
şurada.
gitti lan?
koyayım.
Tuzağım edildi.
Hızlı oynuyorum.
E, altmış altı vurdum Viper'a.
Ayakta kalan son oyun.
Enti.
N T ya.
Yani bir denedim. Başka çarem yok.
Ben ulti basayım B'ye bu el.
Ya tüpe bakamıyorum ya. Wall'unu tüpe harcayabiliyor musun? Furkan oraya sonradan dönebiliyor musun?
Harcayayım. Tüpten hiçbir şekilde oynamıyorlar ama harcayayım.
Perde bura.
E, görüyorum hala şu geçtiler şeye. Cave.
Burada.
Oraya Q atacağım. Bekle biraz.
Zehir küreden salınıyor.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Uh, probably they have... Yes, yes.
Yarısını alırsam devamında set alırsınız.
Şey,
Yarısını aldım Furkan. İkinci zehir geldi. Dikkat edin.
Burada bitemez.
Bela.
Nice.
şey biliyorsunuz mu? Hani şu e, C S'de alevlerin içinde şeyi çözüyor. Defuse alıyor. <laughs> Onun gibi şey yap.
Abi çok streslendim ben orada ya.
Ben A geçiyorum. Şey B geçiyorum. Bir de A oyun, B oyuncusu var mı A geçecek?
C oyuncusum.
Yani ben tutuyorum bir aslında burayı ama.
Yani.
Avucumda iz bırakma.
Zehir devre dışı.
Zehir bitti.
City'de bekliyorum şeyde. Buraya bakıyorum.
Zehir yükseliyor.
No, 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 well done, well done, please.
Zehir perdesi indi.
What? Mid?
Bir tane daha main, bir tane daha.
Duvara girdi.
Ha.
Zehir devre
Bir düşman kaldı.
Girdi bir.
Spike B'de düştü.
Diğerini görmedim.
Site'da mı? Geliyorum.
Bilmiyorum ben.
Ha.
Görmedim bunu.
Arka arka arka.
Aa gözüktü gözüktü.
Lan ana bak klasikle ne biçim vuruyor tıkır tıkır mıngır
Nice G G G G G.
<laughs>
mıngır.
Tıkır tıkır mıkır mıkır.
Nereye?
Son sayı.
Şimdi burada sonlarını getireceğiz.
Gelmiş arkadan şey diye ses geliyor. Piu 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 piu. Çocuk öldü.
<laughs>
Tıkır mıkır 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 diyor.
Ya ben çok stres oldum.
Fena comeback oldu.
Biz bu maçı döndü. Neyse.
<laughs> Açma ağzını.
Furki buraya volta Mid var.
Mid.
Zehir devre dışı.
Hayda.
İki tane var lan burası.
Sage'in.
Fake değilmiş.
Sage.
Chamber da burada.
Fake değil miyim? Hop. Aha Buse'ye geliyorlar. Buse'ye geliyor. Dirsekte bir adam var Buse.
Aa, elimde C vardı. Viper'la Chamber side içi.
Haydi oynar.
Viper ve Chamber side içi.
Onu nasıl vuramadım lan?
Ben
Spike yerleştirildi.
Helal Furkan. Hepsi side içi. Biri geri kaçtı sanki.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah!
Bir düşman kaldı.
one v one.
Helal lan sana Recep.
Nice shot. G G.
Var ya çocuk iki el bela attı. Bu elde solo alırdı gibi bir şey. Valla ben bu el çok iyi taşıdım ya.
Savunucular kazandı.
Recep'in kill
Eğlenceliydi. Bir ara tekrar yapalım.
Reyna yazmış ki el ısındırma maçı için teşekkürler.
Aynen kanka, el ısındı.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Kesin düştük dedim yani golda tekrar. Abi ben bu maç kazanmayı pek hak etmedim ya. Vallahi hak
Çok hızlı demoralize oldum başta ya.
Operatör ya.
Hallettik gene, toparladık.
Abi çünkü hiç kill alamadım yani. Aşırı tadım kaçtı doğal olarak ya. Baksana bottom frame. Yani uzun zamandır bottom frag olmuyordum. Mental olarak çöktüm bottom olunca. Yedin amına koyayım.
Bir de adamlar Buse gerçekten adamlar iyi oynuyordu. Adamlar yani harbi güzel oynadı savunmayı.
Ama hayır yani hiç bu kadar kötü oynadığım olmadı. Son maçlara bak abi. on, on beşten aşağı vurduğum yok. yirmilerde geziniyor hepsi. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi iki. Yani yedi ne amına koyayım. İlk on round bir tane adam vurdum. <laughs> Hani çok üzücü, anladın mı?
Ya bir de bunun sebebi mesela şimdi oynay oynaya oynaya bir oyunun oturuyor ya karak oyun karakterin oturuyor. Sen sürekli hero değiştiğin için hero'ların da bambaşka hero'lar.
Hı hı.
Evet, o çok etkiliyor farklı hero'ya
Ya
Yani bir pasif bir aktif, bir pasif bir aktif oynayınca elin soğuyor ister istemez.
geçtim falan öyle.
ya evet, normalde adamların üstüne koşmaya alışığım. Viper'da geride kalınca afalladım bir nebze de zaten ama.
Ya mesela bana bakarsan ben entry bile almasam ilk pick'i alacak hero'ları alıyorum mesela. Elim o yüzden ona hep alıştı.
Aynen, bire çıkıp vurayım diyorsun. İşte ben de böyle şey karakter alınca çok zorlanıyorum ya gerçekten.
Aynen.
Böyle daha pasif, aktif oynanmayan karakterlerde çok düşüyorum yani.
Evet.
Videolarımda da çok belli oluyor.
Ben de öyleyim. E, kimisi de onları çok iyi oynuyor mesela.
Onlar ne yapıyor biliyor musun? Hiç adamın karşısına çıkmayıp şerefsiz gibi oynuyor. Bütün takımını baitliyor. Sona nasıl oynayacaklarını, nasıl clutch el alınır ezberlemişler. Öyle oynuyor adamlar yani.
Evet, sadece onu yapıyor yani.
Bütün takımını öyle. Ben onu yapamıyorum. Takımım ölüyorsa onlara yardım etmem lazım mesela. Ama Viper'ın olayını adam gidiyor line-up'a bekliyor. Dört kişi ölüyor takımındaki hani gibi. Evet arkadaşlar. Bir daha Viper oynamayacağım. Bana kesinlikle bunu hatırlatın. Gerçekten çok demoralize oldum. Çok kötüydü <laughs> benim için. Ama umarım izlerken siz eğlenmişsinizdir. Çünkü güzel bir comeback atıldı. Sizleri kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.